Sevgili balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan dostlarım, sizleri dokuz Şubat on beş Şubat arası neler bekliyor tek tek yorumlamaya çalışacağım hayırlısıyla. Bakalım neler bekliyor dokuz on beş Şubat dönemi efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Bele kat ateyna Musel kitabe min badi ma ehlekel Kur'anel ula besira linnâsi ve hüdev ve rahmeten leallehum yetezekkerun. Diyor ki yemin olsun biz Musa'ya o kitabı önceki nesilleri helak ettikten sonra insanların vicdanlarını nurlandıracak basiretler ve bir hidayet ve rahmet olmak üzere verdik diyor sevgili arkadaşlarım. Burada Hazreti Musa'nın Allah'ın ayetlerini, Allah'ın emirlerini yerine getirmesi anlatılıyor. Kasas suresi kırk üçüncü ayeti kerimeyi okudum. Arkadaşlar bu hafta içerisinde tüm balık burçlarına şunu söylemek istiyorum. Bir, bir şeyleri ifade etmek zorunda kalabilirsiniz. Bir şeyleri yoluna koymak için çalışma yapmak zorunda olabilirsiniz. Bir de bazı korkularınızın yenileceği bir hafta, korkularınızdan arınacağınız bir haftadan söz ediyorum. Allah'ın izniyle düşünceleriniz, duygularınız yerini bulacak ve korku enerjisi gidecek. Hediye alma ya da hediye verme gibi bir durum söz konusu olabilir. İkizler burçlarıyla olsun, Başak burçlarıyla olsun bazı sıkıntılar yaşanabilir. Bazılarını mantıken çözerken bazılarıyla ilgili, yani bazı bazılarıyla ilgili bazı <laughs> biraz lafı kurmaya çalışıyorum ama arkadaşlar ikizler ve Başak burçlarıyla sıkıntı olabilir. Belki hatanız da olabilir. Bir hatanızı bir, bir ölçün, tartın bakalım balık burcu. İkizler ve Başak burcuyla ilişkileri söz ediyorum. Diğer burçlara değil. <laughs> Onun altını çizeyim. Belki Başak burçlarıyla ilgili bir sürtüşme olabilir. Şöyle bir hatanızı görmeye bir çalışın bakalım. Var mı bir hata hata? Bilmiyorum ki yani belki hatanız varsa gurur yapıyorsunuz. Neyse, tatlıya bağlamaya çalışın. Sonu hayırlı olacak. Cesaret edin. Bir de iç dünyanıza dönmeye çalışın. Yok yüzde yüz o suçlu diyorsanız tabii ki kendi aranızda olan bir şey. Ben bir şey diyemem. Arkadaşlar böyle çakralarınızdan kalp çakrası tıkalı geldi. Tüm balık burçlarına sanki kalbin seni bir adım öteye götürmüyormuş gibi. Kalbinin götürdüğü yere gitmek istiyorsun ama sanki bir şeyler, bir neşeni kaçırmış gibi kalp çakrasında bir tıkanıklık olduğunu görüyorum. Bu bölgeye sık sık böyle seni seviyorum mesajı gönderebilirsin. Sırt ağrıları da yine kalp çakrasının tıkanıklı olmasından kaynaklanıyor.
Yani zaten sevgisizlik en çok kalbi vuruyormuş arkadaşlar. Malum toplumumuzda da herkes e, neyi sevdiği belli. <laughs> Parası olan da mutsuz, parası olmayan da mutsuz. Neyse, her e, arkadaşlar sevgiyi siz deneyimlemeye çalışın. İlle sevmek için. Yani bir karşı cins olması gerekmiyor. Okumayı sevebilirsin, gezmeyi sevebilirsin. Hayatın tadını çıkarın üç günlük dünyanın arkadaşlar. Yalnız bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bazı şeyler var. Üstü örtülü. Bu hafta belki zorlanırsınız ama önümüzdeki haftalarda bazı sırlar açığa çıkabilir. Onu söyleyebilirim. Sırların açığa çıkması söz konusu olabilir. Ve balık burçlarıyla bakınız, balık burçlarıyla oğlak burçları arasındaki gelgitlerin sona erdiği bir haftadan söz ediyorum. Yine balık burçlarıyla boğa burçları arasındaki inatlaşmalar bitiyor. Balık burçları bankacılıkla ilgili sorunlarını çözüyorlar. Ya bir borçta sıkıntı var, borcunuzu erteleyeceksiniz. Ya da sevgili arkadaşlar bankacılıkta böyle bir ani bir kredi çekebilirsiniz. Çok rahat ödeyeceğiniz bir dönemeçtesiniz. Rahatlıkla ödeyebilirsiniz. Borç ya da bir şey almak istiyorsanız, araba gibi örneğin, hiç korkmadan girebilirsiniz. Akış başlamış. Havadan bile para gelir diyorum size. Ama mantıklı oluyorsunuz. Yine de çok fazla borç altına girmemeye çalışıyorsunuz. O da yani sınırlar içinde kalıyor. Onu da gösteriyor. Sınırları pek geçmeyecek diyor. Telepatik anlamda çok güçlüsünüz. Ani haberler alabilirsiniz. Balık burçlarından yurt dışına gitmek isteyenler varsa akıllı mantıklı hareket etsinler. Çok duygusal davranmasınlar. Bir de baksınlar. Yani yurt dışına gidip de yurt dışında olup da balık burçlarına söylüyorum, sıkıntı yaşayanlar varsa yani dönüş yapmayı düşünüyorlarsa yapabilirler. Yurt dışında bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Beni yurt dışından izleyen balık burçlarına söylüyorum. Bir sıkıntılı süreç varsa ve yeni gittiysen, eğer oraya adapte olmadıysan gelebilirsin. Çünkü her yerde para gözüküyor. Balık burçları zaten bereketlidir maşallah. Parayı her, da, her daim çekerler. Ve evlenme teklifi isteyenler, evlenme teklifi bekleyenler ya da herhangi bir konuda yani ay, ailenizin beğendiği birisi olabilir. Görücü usulü de buna dahil olmak üzere güzel bir evlilik verdi. Mutlu bir sürece baş, başlıyorsunuz. Bazen de evlilikte mantıklı olmak gerekir. Her zaman aşk değil. Bazen de mantık da evliliği götürüyor arkadaşlar. Yani evlilik düşünüyorsanız bu hafta bir yenilenme, birisiyle bir tanıştırabilirler. Bahtınızın açık olduğu bir hafta. Değerlendirin bekarlar. Bekar <laughs> balık burçları değerlendirin derim. Hem kendinizin hem de ailenizin yani onayladığı birisiyle güzel bir beraberlik gösterdi.
Bir ödül alma ya da mesleki anlamda yükselmeler söz konusu olabilir. Aniden yükselişler olacak ve korunuyorsunuz. Evinizde, bakınız evinizde bir koruma enerjisi ya bir şey asmışsınız evinize, koruma enerjisi, onu aktif hale getirin lütfen. Yani şöyle ki balkona bir şey asmış olabilirsiniz, yatak odasına girişe, onu tekrar alın. yedi tane ayetel kürsü okuyarak tekrar seni aktif hale getiriyorum. İşte objeniz, herhangi bir vefk varsa, yazı varsa, ne varsa işte bilmiyorum, atnalı olabilir. Seni aktif hale getiriyorum. Artık bundan sonra daha aktif olarak çalış, çalış, çalış diyorsun üç kez. Ondan sonra zaten evini, mekanını koruyor o koruma efendim. Korumalar bu hafta sizi şaşırtacak derecede iyilikler sunacak. Evinizdeki nazar enerjisinin yok olduğunu göreceksin. Ya da evde bir şeyler kırılabilir bu hafta. Ona e, neden kaynaklanıyor? Negatif enerji artık sizden çıkıp gidiyor efendim. Onu söyleyebilirim. Dediğim gibi e, bir şeylerin son bulduğu, haberlerinizin iyi geldiği bir dönemdesiniz hayırlısıyla. Rızkınızın, ömrünüzün bol ve bereketli olduğu bir süreç ve inişe geçmiş olan, bakınız inişe geçmiş olan birisi aniden, aniden dipsiz kuyuya düşmüş olabilir. Bakınız ayrılık acısıyla, parasızlık olabilir, vefasızlık olabilir. İnişe geçmiş birisi, bir hanım özellikle dipsiz kuyuya düştüm dediği anda bir anda sıyrılacak, bir anda fırlayacak. Kimse de tutamayacak arkadaşlar. Yani bir, bir, yükle, bir um, milat, yükseliş miladı yaşayabilir. Değerlendirin derim balık burçları. Kim dipsiz kuyuya düştüyse lütfen videonun altına yazsın. Dipsiz kuyuya düşenler oldu mu? Ama neler oldu neler. Ne dipsiz kuyular gördük biz. <laughs> Aniden çıkacaksınız, merak etmeyin arkadaşlar. Bilmiş ve çok konuşan birisi. Ya da ne bileyim etrafınızda olabilir. Bilmiş bilmiş konuşan, işte iş eyleme gelince hiçbir şey yapmayan birisinin haddini bildireceksin. Diyeceksin ki hep askıya alıyorsun işleri, hep yarım bırakıyorsun. Ne zaman bu iş tamamlanacak diyeceksin. Onun biraz karizmasını çizeceksin. İyi de edeceksin sevgili balık burcu. E, münafık ve kafir ruhlu insanlar, yani yüzüne gülüp arkandan iş çeviren insanlar komşu enerjisiyle geldiler. Bu hafta biraz komşulara karşı dikkatli olun derim efendim. Aynı zamanda sana yönelik bazı suçların e, üzerinden atıldığını görüyorum. Şüphelerden, sıkıntılardan kurtulduğum bir dönemeç.
Sana atılan iftira ya da bilir bilmez konuşanların haddini bildireceğin bir dönemdesin efendim. Evet. Arkadaşlar bu ara, bu hafta bütün balık burçlarına diyorum ser ver sır verme. Ha, senin ufacık bir söylemen sanki herkese yayılacak bir dedikoduya meydan verme. Ailevi durumunu kimseye söyleme. Şüphelerini kimseye söyleme. Yoksa yani herkes ağzını açmış laf diye bekliyor. Şekli şemali bozuk insanların ağzına sakız olma. Evet. Yuva enerjisi, ev kurma enerjisi geldi. Evinizle ilgili yenilenme enerjisi geldi. Belki de ev sahibi olacaksınız, ev satın alacaksınız. Haydi hayırlı uğurlu olsun efendim. Aleyhinize konuşan insanların sizden uzaklaştığını, bir mücadeleye giriştiğinizi, mücadeleyi kazandığınızı gösteriyor efendim. Negatif enerjiyle ya da negatif insanlarla aranızdaki bağları kesiyorsunuz. Ayaklarla ilgili problemler olabilir. Ayakkabı, ayak, bu tür konular gündemde olacak. Ayak sağlığın bozulabilir. Bir ortopedik bir ayak sağlığını koruyan bir şeyler yapacaksın. Ciddi bozuyor. Çünkü ayak sağlığın bel bölgeni zedelemiş sevgili balık burcu. Bel ağrılarının sebebi ayak bölgesinden kaynaklanıyor. Onu lütfen çok dikkatli şekilde bir ayakkabı seçimi veya onu bir sağlıklı bir şekilde kullan derim. Hayırlısıyla kötülükleri, sıkıntıları attığın bir hafta bulunduğun konumdan daha iyi olacaksın ve ötekileştirme olabilir. Yani birilerinin seni ötekileştirme çabası var. Bunları alt ediyorsun. Üzerindeki negatifi atıyorsun. Para konusu hiç yok sıkıntı. Hiç para sıkıntısı yok. Dediğim gibi havadan bile para gelebilir. Sadece dengesiz insanları gönder. Zaten nazar enerjisini hayatından göndermişe benziyorsun, göndermişsin. Hayırlısıyla küslüklerden sonra barış, mutluluk ve huzuru yakalayacağını gösterdi efendim. Sıkıntılar hemen atılacak. Bunu da belirtmek istiyorum sevgili arkadaşım. Sinirli, gergin birisi var ailede. Bir tartışmayı başlatabilir. Bir erkek enerjisi. Bir gerginlik yapıyor. Sanki onu da birkaç kişi destekliyor.
Yani bir dizi yalan dolan ya da bir dizi böyle şey yapacak, kendi kendine kahraman ilan edecek falan. Haddini bildireceksin. Çünkü sen on numara bir balık burcusun. <laughs> Duygusal zekanla ve bazı kere de çok cesur olabilir balık burçları. Yani hiç nerede ne yapacağını kestiremezsin. <laughs> Balık burçları kendini delikanlı sanan sahte delikanlıları susturacağını, onların karizmasını çizeceğini ikinci kez söylüyorum. <laughs> Gerçekten iki ayrı yerde. Hem işte hem evde böyle bir aile hayatında böyle sahip olduklarıyla böbürlenen birisinin inan yerle yeksan olduğunu görüyorum senin tarafından. <laughs> Hayırlısı olsun bakalım. Sosyal aktivitelerin iyi. Yani kötüler elimine olacak senin tarafından hem de senin gücünle, ruhunla efendim. Ya Selam esmasını veriyorum. yüz seksen bir tekrar sayısı. Her çeşit arıza ve hadiselerden salim kalan, müteessir olmayan, her türlü tehlikelerden kullarını selamete çıkartan anlamındadır. Selam yani Allah'ın selamı üzerindedir anlamındadır. Rabbimin e, azametli esmalarından birisidir. Jüpiter esmasıdır ve aynı zamanda selam esmasını yüz otuz bir kere çektiğinde felsefi düşünceye yakın olursun. Duaların daha çabuk duyulur. Yani böyle Jüpiter konuları. Ayrıca ya Selam esması arkadaşlar parayı da hayatınıza doldurur. Adeta kasanız keseniz berekette dolar taşar. Rabbim ya Selam esmasının yüzü suyu hürmetine kesenizi kasanızı bereketlendirsin. Hayatınıza sağlık ve esenlik katsın efendim. Görüşmek üzere önümüzdeki hafta sevgili balık burçları, duygusal balıklar. Sizleri çok seviyorum. Her nerede yaşıyorsan, su kenarında mı, çölde mi, bir apartmanın en üst katında mı, bir apartmanın bodrum katında mı, Rabbim oraya iyilik meleklerini donatsın. Sizleri arkadaşlar, hepinize e, iyilikle dolu, bollukla dolu bir ömür diliyorum. E, bu haftada öyle olsun. İnşallah ömrünüz, nesliniz bol ve bereketli olsun Rabbim. Tüm dualarımız kabul olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.